Rüyada yılan soktuğunu görmek kişinin maddi sıkıntılarla yüzleşeceğine işaret eder. Ayrıca bu rüya kişiye bir uyarı niteliği taşır. Rüya sahibinin bugünlerde yaptığı harcamalara dikkat etmesi gerektiğine, gereksiz olan tüm giderlerini kısmasının yerinde bir karar olacağına işaret eder. Bu rüya, kişinin kredi çekmek ve ev almak gibi büyük borçlardan uzak durması gerektiğine, borç yerine birikimlere çaba harcanmasını işaret eden bir rüyadır. Kişinin sevdiği bir kimseyi ya da bir akrabasını yılan soktuğunu görmesi, o kişinin maddi anlamda zor günler geçireceğine işaret eder. Bu rüyayı sizin görmeniz bu kişiye bir şekilde yardım eli uzatabileceğiniz manasını taşır. Rüyada yılan görmek. Rüyada yılan görmek genellikle size düşman olan bir kimseyi işaret eder. Ancak bu rüya maddi sıkıntıların olacağı günlerin yakın olduğuna da delalet eder. Bazı alimlere göre bu rüya, kişinin şanslığın peşinde olacağı bir dönem geçireceğine, askeriyede görev almaya ve ilerlemeye, geçim kaynaklarının azalıp gelirinin düşeceğine, her konuda karşısına çıkacak bir takım engeller olacağına, hayırsız evlat sahibi olmaya, bazen de sel gibi bir afetin yakınlığına işaret eder. Rüyada yılan eti yemek. Rüyada yılan eti yemek hayra yorulur. Rüya sahibinin maddi açıdan rahatlayıp, mal ve mülk sahibi olacağına, kısmetinin ve şansının açık olacağı bir dönemde olacağına işaret eder. Bazen de bu rüya kişinin helalinden para kazanmasına ve ferah bir hayatın önünde olduğuna delalet eder.